Merhabalar. Bugünkü dersimizde zimmet işlemlerini işleyeceğiz. Öncelikle TC kimlik numaramızı ve şifremizi girerek sistemde ilgili role ulaşalım. Dersimizi tıp fakültesinden anlatıyorduk. İstek birim yetkilisi olarak sisteme giriş yapıyorum. Daha sonra kullanıcı işlemleri kısmından rol değiştire basarak istediğim role gidiyorum. Zimmet işlemlerini anlatacağım rol taşınır ve kayıt kontrol yetkisi, onun üzerine tıklıyorum. Karşıma çıkan ekranda daha önce duyurular ve mesajlar kısmını anlatmıştım. Arkadaşlarımız buna bir ek yaptılar. Yardım kısmı. Yardım kısmında ise kullanıcı kılavuzlarımızı görüyorsunuz veya bizim işte genel yazılarımızı göreceksiniz burada. Size kolaylık olsun, daha kolay ulaşın diye yapılmış bir ekran. Tanımlar menüsünü anlatmıştık. Taşınır mal işlemlerinden giriş ve çıkışları anlatmıştık. Şimdi ise zimmet işlemlerini anlatacağız. Giriş ve çıkış işlemlerinden sonra zimmet işlemlerinde de aynı şekilde zimmete verme, zimmetten tekrar iade alma ve zimmet fişlerini göreceğimiz bir menümüz var. Öncelikle zimmete vermeyi işleyelim. Zimmete vermeye tıkladığımızda karşımıza 253, 54 ve 55 gruptan ambarlarımızda bulunan mallar çıkacak. Bu mallar bizim bakalım bir makam aracımız, bir bisikletimiz, bir dizüstü bilgisayarımız, tekrar dizüstü bilgisayarımız, bu Asus marka, diğeri Acer, bir lazer yazıcımız Samsung, bir de çeşit olarak tabi 21 adet de fotokopi makinemiz var. Bunlardan diyelim lazer yazıcıları tam bir tanesini zimmete verelim. Üzerine lazer yazıcıların tıkladığımızda 87 adedinin tamamının sicilleri sağ tarafa gelir. Her bir sayfada 3. sayfamıza bir gidelim. Evet, her bir sayfada 40 tane var. 40, 40, 87 tane de burada. 87 tane. Bu 87 taneden örneğin sonu 540 ile bir tane sicil numaralı lazer yazıcıyı zimmete vereceksek önce lazer yazıcıya tıkladıktan sonra ilgili sicilin üzerine tıklıyoruz ve sicil seç diyoruz.
Sicilini seçtiğimiz mal zimmet listesine ekleniyor. Zimmet listesi burada arkadaşlar. Bu noktaya en son gideceğiz. Diyelim lazer yazıcıyla birlikte kişiye bir de dizüstü bilgisayar vereceğiz. Vereceğimiz dizüstü bilgisayar Asus değil Acer markaysa hemen üsttekine tıklıyoruz. Karşımıza 6 adet sicil geliyor. Bunlardan diyelim 550 numaralıyı vereceğiz. Sicil seç diyoruz tekrardan. O da zimmet listesine gidiyor ve şurada hemen 6'dan 5'e düştü dikkat ederseniz. Şu an geçici zimmet listesiyle ilgili ambara aldım bu malları. Bu iki malı ya bir kişiye verebiliriz değil mi arkadaşlar? Bir de birime verebiliriz. Daha önce kişi tanımlarımızı sisteme yapmıştık. Birim tanımlarımızı yapmıştık. Örneğin bir birime vereceksek, yani ortak kullanımı vereceksek birime butonuna tıklarız. Bir kişiye vereceksek bir kişiyle ilgili yuvarlığa tıklarız. Diyelim bunu bir kişiye verelim. Burada kişilerde en az 3 karakter girmek gerekiyor. Örneğin Ahmet isminde birine vereceğiz. AHM'yi girdiğimizde karşımıza bütün Ahmetler gelecek. Biz bunu ilk sıradan Ahmet Acı Duman Bey'e verelim. Ne yaptık? Hangi malzemeyi vereceksek ilgili sicilini seçtik. Kime vereceksek onu seçtik. Daha sonra zimmet listemize giderek buradan zimmet fişi oluştur dediğimiz anda zimmet fişini oluşturacağız. Ancak demirbaş malzemelerde, özellikle elektronik malzemelerde seri numarası unique oluyor. Ve bu unique numaradan sicil numarasından nasıl ayrım yapabiliyorsanız unique numaradan da ayrım yapabiliyorsunuz. Bu nedenle buraya bir seri numarası kaydet alanı koyduk. Örneğin bu malın seri numarası şu olsun. Diğer malın da şu olsun. Bu sayede iki malı birbirinden bu malları diğer mallardan ayırabiliyorsunuz. Biz Ahmet Bey'e 5.678.905 seri numaralı şu sicil numaralı dizüstü bilgisayarı vermiş oluyoruz. Ancak bu seri numarasını kaydetmemiz lazım. Evet, kaydettik ve zimmet fişi oluştur dediğimiz anda zimmet fişi oluşacak. Bu arada bu seri no alanı ve eski sicil numarası alanı vardı. Dayanıklı taşınırlarla ilgili detay bilgilerini girdiğimiz alanda. Onu hatırlayalım. Buradan yazdıklarımız oradaki bilgilere gider. Oradaki bilgiler de buraya gelir. Yani istersek hemen şurada dayanıklı taşınırlar detay bilgileri gibi soluk yazan kısma tıklar. Bütün seri numaralarını, hatta eski sicil numaralarını girebiliriz bu malzemenin. Onlar buraya otomatik gelir. Ancak girmemişsek zimmete verirken buraya da girebiliriz. Evet, zimmet fişi oluştur diyelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi ne oluşmuş? Bir zimmet fişi kaydı oluşmuş. Bir bakalım zimmet fişi kaydımıza arkadaşlar.
Ancak bu da bizim aynı TIF'lerdeki gibi onaysız oluşuyor. Onaylamamız gerekiyor bunu. Büyütelim bir ekranımızı. Evet. Ahmet Acıduman adına bu malzemeler zimmetlenmiş oldu. Bunun kısa yolu şurası. Onaysız zimmet fişlerine direkt tıklayarak gidebilirim. Veya şuradan zimmet fişlerini seçerim. Oradan onaylı ve onaysız olarak ayrımı yaptıktan sonra onaysız olanları onaylayabilirim. Biz onaysız zimmet fişlemleri kısmına direkt kısa yoldan gidelim. Evet, Ahmet Acıduman adına kaydı oluşturan kişi de benim. Yani şu an işlemi yapan kişi. Zimmet fişinin üzerine tıklıyorum. Ve onayla butonuna basıyorum. Artık zimmet fişi oluştu. Zimmet fişlerim şu alandan gözüküyor. Direkt onaylar geliyor. Onaysızlara bakıyorum. Az önce onayladığım için hiç kalmadı orada. Onaylı zimmet fişlerine geldiğimde Ahmet Acıduman adına onaylanmış bir zimmet fişi var. Raporuna bakalım. Evet. 2012 zimmet 1, Z1, yani bir numaralı zimmet fişi demek. Peki bir kişiye değil de bir birime vereceksek bu zimmeti nasıl yapacağız? Arkadaşlar öncelikle tabii 255 grubunda ki mallardan az önce örnek verdik. 254 grubundan verdiklerimizde tabii farklı bir taşıtlarla ilgili farklı bir zimmet fişi oluşacak. Hem de onu göstermek için hem bir 254'ten hem de 255'ten zimmete verelim. Makam araçlarından 2 adet Ford Fiesta'mız var. Karşımıza geldi. Sonra 532 ile ilgili sicili seçelim. Sicili seçtiğimizde bize bir uyarı verecek. Taşıtların plaka motor şasi numarasını girmemişsiniz diye. Şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlar, dayanıklı taşınır detay bilgileri kısmına geldikten tıklamak. Buraya geldiğimizde karşımıza öncelikle taşıtlar gelir. Yukarıdan diğer dayanıklı taşıtları seçerek az önce dizüstü bilgisayarla ilgili seri numaraları girmiştik. O malzemeleri görebiliriz. Buradan seri numaraları ve eski sicil numaralarını girebiliriz. Evet. Şimdi taşıtlarla ilgili bilgileri girelim tekrardan. Çünkü bunlardan zimmete vereceğiz. Bisikleti daha önce girmişiz. Bisikletlerde de tabi model, motor, plaka yok ama sistemimiz bu bilgileri istiyor. Biz basit olarak 111 şeklinde girdik. Belki bunu programcılarımızla konuşup bisikletler için bunu zorunlu tutmayabiliriz. Evet, makam araçları Ford Fiesta model yılı, motor numarası, plakası, Şasi numarası, hatta eski sicil numarası girdikten sonra kaydet butonuna bastığımızda, taşıt detaylarını kaydet butonuna bastığımızda artık sonu 32 ile biten taşıtımızı zimmete verebiliriz. Zimmete vermeye gidiyorum. Makam araçlarını tıklıyorum. Ve 32 olanı seçip sicil seçe bastığımda az önce uyarı vermişti. Şimdi vermeyecek arkadaşlar. Evet, zimmet listesine ekledik. Bu arada beraberinde bir de Asus bilgisayar verelim. Bir de fotokopi makinesi verelim. Kafama göre sicilleri seçtim. Bu arada malzemelerin böyle sağa çekerek özelliklerini görebiliyorum. Evet, şimdi zimmet listeme gidip bir bakayım neler varmış. Evet, bir makam aracı, bir fotokopi makinesi, dizüstü bilgisayar. Buralardan yanlış yaptığım varsa, diyelim fotokopi makinesini yanlışlıkla vermişsem veya dizüstü bilgisayarı yanlışlıkla vermişsem veya yanlış sicilliği vermişsem, yapacağım işlem burada üzerine tıklayıp kaydı silmek olacak. Tekrar 2'ye düştü. Diyelim Acer verecektik. Az önce 6 idi, 5'e düşmüştü. Birini seçiyorum. Sicil seç diyorum. Artık sağ taraf 4'e düştü. Zimmet listemde yine dizüstü bilgisayar sıraya geldi. Burada birime verelim. Yani ortak kullanım alanına <clears throat> zimmete verelim bu malı. Burada birime tıkladığımızda daha önce girişini yaptığımız istek birimlerini göreceğiz. Neler var bunların içinde? Dekanlık, öğrenci işleri, genel cerrahi, kulak burun boğaz, ameliyathane, acil servis. <clears throat> Bunlarla ilgili yerleşim birimleri kaydı da yapmıştık. Örneğin dekanlığı seçelim. Karşımıza lokasyonla ilgili bilgi gelecek. Yani biz dekanlığın hangi odasına vereceğiz biz bu şeyi? Diyelim dekan sekreter odasına veya varsa araç olduğu için garaj amirliği diye bir şey de seçilebilirdi. Neyse, dekanlığa verelim. Kime? Dekan Bey'e bu aracı ve şeyi zimmetleyeceğiz. Ancak burada tabi aracı odaya zimmetleyemeyeceğimiz için, yani odanın ortak kullanımına veremeyeceğimiz için burada başka bir işlem daha yapmamız lazım. Tekrar şuradaki tanımlar kısmına dönüyorum. İstek birimlerine burada acil servis vardı. Buraya bir tane daha ekliyorum. Diyelim o da şey olsun. İstek birim kodu 7. İstek birim adı garaj amirliği.
İstek birimi yetkilisinin tanımlı değil seçiyorum. Garaj amirliğine de bir yerleşim birimi ekleyeyim. Yerleşim adı diyelim garaj bir nolu garaj. Yerleşim adresi zemin kat. Yerleşim oda numarası 1. Bağlı olduğu istek birimini garaj amirliği diye seçeyim ve kaydedeyim. Tekrar zimmete vermeye gittiğimde arkadaşlar bana bir uyarı verecek. Listede malzemeleriniz var diye. Zaten işlemi kaldığım yerden devam edebiliyorum yani. Tekrar burada birimi seçiyorum. Birim olarak garaj amirliğini seçip lokasyon bir nolu garajı seçtikten sonra zimmet listeme tıklıyorum. Buradaki 3 tane malzemenin zimmet fişini oluştur dediğim anda bana 2 tane zimmet fişi oluşturdu. Bir taşıt ve iş makinesi için zimmet fişi, bir de demirbaş makine için, yani fotokopi makinesi ve bilgisayar için. Buradaki malzemelerin tamamını garaj amirliğinin bir nolu garajının ortak kullanımına zimmetlemiş oluyoruz. Onaysız zimmet fişlerine gidiyorum. Evet. Bunları onayladığım takdirde evet. Bakalım zimmet fişlerimize. Ortak kullanıma zimmetlemiş olduk. Onları da bir görelim. Raporlarına bakalım. Araçla ilgili şeye bakalım. Evet. Araçla ilgili zimmet fişimiz. Bu da dizüstü bilgisayar ve fotokopi makinesi ile ilgili zimmet fişimiz. Evet arkadaşlar, zimmet işlemlerimizde zimmete vermeye bastıktan sonra tekrar edelim. İlgili malın üzerine tıklıyoruz. Karşımıza gelecek sicil numaralarından hangi malı zimmete vereceksek onu seçiyoruz. Seçtiğimiz malzeme zimmet listesine gidiyor. Bu arada eğer bir kişiye vereceksek kişiye, birime vereceksek ilgili birimi ve onun lokasyonunu seçiyoruz. Ve zimmet listesi alanından zimmet fişi oluştur butonuna basarak zimmetini tamamlıyoruz.
Zimmete verdiğimiz kişilerle ilgili zimmet fişlerini zimmet fişleri alanından görüyoruz. Onaylı zimmet fişlerinde eğer onaysız zimmet fişleri varsa bunları onaylıyoruz. Verdiğimiz zimmetleri ise arama ve iade işlemlerini zimmet arama iade menüsünden yapıyoruz. Verdiğimiz bu malların, zimmete verdiğimiz bu malları kişiye veya birime göre zimmete veriyorduk. Ona göre arayabiliyoruz veya hangi malı verdiysek ona göre zimmet fişini arıyoruz veya iade ediyoruz. Tek tek bunlara bakalım. Verilen kişiye veya birime göre zimmet aramaya tıklayalım öncelikle. Karşımıza çıkan alanda kişiye kısmındaki butona basıp Ahmet Bey'e vermiştik hatırlıyorsunuz. 3 harfi yazıp Ahmet Acı Duman'ı seçtikten sonra zimmet sorgulama dediğimizde Ahmet Bey adına yapılan daha önceki zimmetlerin tamamını burada görüyoruz. Evet, zimmet bir nolu zimmet fişiyle 2 tane mal Ahmet Bey'e zimmetlenmiş. Peki birime seçtiğimizde ne olacak? Örneğin garaj amirliğini seçelim. Zimmet sorgulamaya basıyorum. Garaj amirliğine verdiğimiz zimmetli malları görüyoruz. Ortak kullanım alanına. Buradan taramayı yapabiliyoruz. Veya ürüne göre zimmet fişi arama yapıyoruz. Burada daha önce zimmete verilmiş malzemeleri sıralıyor. Makam araçlarını tıklıyoruz. Bir adet. Diyelim şu dizüstü bilgisayarlar 2 adet verilmiş. Dizüstü bilgisayarların zimmet sorgusuna bastığımızda bu dizüstü bilgisayarların kimlere verildiğini görüyoruz. Evet, bir nolu zimmet fişiyle Ahmet Bey'e verilmiş. 2 nolu zimmet fişiyle ise garaj amirliğine verilmiş. Mesela fotokopi makam aracı kime verilmiş onu bir bakalım. Evet. Şimdi burada kişiye göre zimmet aramada kişiyi seçelim. Ahmet Acı Duman'ı. Ahmet Bey'den bu zimmeti düşelim. Bunu ise şöyle yapıyoruz. Önce zimmeti sorguluyoruz. Ahmet Bey'in üzerindeki zimmetleri. Karşımıza çıkan ekranda zimmet sorgulamada hangi malı düşeceksek önce onun üzerine tıklıyoruz. Diyelim dizüstü bilgisayarı Ahmet Bey'in zimmetinden alacağız. Şurada kullanılırlık diye bir alan var. Bu Ahmet Bey'e biz bunu sağlam olarak verdik, sağlam olarak alıyoruz anlamındadır. Yani şu an kullanılır durumdadır. Ancak bir problem çıktığını varsayarsak biz Ahmet Bey bunu zimmetinden düşmek üzere getirdiğinde veya biz işte ondan aldığımızda bir problemi var ise kullanılırlığı kaldırırız ve karşımıza bir ekran gelir. Teslim edilir durumu gireceğimiz. Buraya diyelim ekran kırık olarak teslim etti. Bunu yazıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Sağ tarafta çıktı. Şimdi Ahmet Acı Duman'ın kullanılır olmayan ekranı kırık dizüstü bilgisayarını şuradaki bir numaralı Malını tikledik. Zimmet iade butonuna basarak zimmetinden düşelim. Evet, zimmetten iade de bu kadar arkadaşlar. Yani zimmete vermek kolay, zimmetten iade almak daha kolay. Tekrar Ahmet Acıduman'ın zimmetini sorgulayalım. Bakın burada gözükmüyor. Ancak bu Ahmet Acıduman Bey'in hangi mallarını zimmetten düştük vesaire onları da görmek istersek şurada zimmet iade fişlerine tıklarız. Zimmet iade yapılmış fişler karşımıza gelir. Biz bir nolu zimmet fişiyle dizüstü bilgisayarı vermiştik. Onların da tekrar zimmet iade yaptık. Onun raporuna bakalım. Evet. Büyütelim arkadaşlar bunu görmek için. Evet, zimmet fişimizi hatırlıyorsunuz. Bir nolu zimmet fişi. Ona bir dizüstü bilgisayar bir de lazer yazıcı vermiştik. Ne zaman? 12.11.2012 tarihinde. Aşağı doğru iniyorum. Zimmet iadeler biliyorsunuz zimmet fişinin altına işleniyor. Gidelim. Evet. Aynı tarihte bu kişiden zimmetten mal iade almışız. Ancak iade durumu ekranı kırık şekilde. Şimdi bu zimmet fişimizi güncellendi. Yani daha önce alt tarafında bu bilgi yokken şimdi bunun alt tarafında bu bilgi geldi. İade bilgisi. Ahmet Bey'den bir diğer malın da zimmetinden düşelim. Bakalım aynı zimmet fişinde olduğu için altta bu bilgi de gelecek mi? Bu sefer kullanılır durumda herhangi bir problem yok. Zimmet iadeye basıyorum. Zimmetten düştü. Şu an Ahmet Bey'in herhangi bir zimmeti yok. Zimmet iade fişlerine bakıyorum. Evet, bir nolu zimmet fişiyle iki tane ayrı ayrı zimmet iade almışız. Zimmet iade rapora bakalım. Güncellenmiş mi? Evet. Lazer yazıcımız da eksiksiz olarak teslim alınmış. Zimmetinden düşülmüş. Aynı şekilde birim olarak da garaj amirliğine makam aracı ve dizüstü bilgisayarlar vermiştik. Diyelim makam aracını teslim alıyoruz. Allah korusun bir kaza oldu. Araç perte çıktı. Zimmetinden düşüyoruz. Zimmet iade fişleri kısmından da ilgili zimmet fişinin garaj amirliğinin raporuna bakalım. Taşıt iş makinesi olan 7 nolu garaj amirliği 1 nolu garaj odasının zemin kat 1 numaralı odadaki garaj amirliğine verdiğimiz makam aracı Ford Fiesta marka. Şu bilgiler gelmemiş. Programcımıza uyarmamız lazım. Pert olarak iade almışız. Evet. Zimmet iadeyi ürüne göre zimmet fişi arama kısmından da yapabiliriz arkadaşlar. Diyelim şu fotokopi makinesi kimde diye sorguluyoruz. Garaj amirliğindeymiş. Bunun üzerine tıklayıp zimmet iade dediğimiz anda zimmet düşer. Tekrar zimmeti sorgulayalım. Teke düştü. İlgili zimmet fişine gidelim. 2 nolu zimmet fişiymiş. Evet. Garaj amirliğine verdiğimiz dizüstü bilgisayar fotokopi makinesinden eksiksiz olarak fotokopi makinesini almışız. Bu da burada gözüküyor. Şu an zimmetli yalnızca dizüstü bilgisayarımız kaldı. Evet arkadaşlar, zimmete verme işlemine tekrar dönelim. Zimmete vereceğimiz malzemeler. Örneğin o bakalım araç zimmetten düşmüş mü? Evet, buraya gelmiş 532. Araç pert olarak olmuştu. Kayıttan düşme teklifi onay tutanağıyla bunun düşümünü daha sonra yapmamız gerekiyor. Çünkü araç pert, kayıtlardan düşeceğiz. Diyelim örnek olsun diye tekrardan ikinci bir örnek olsun diye dizüstü bilgisayarlardan, Asus'lardan bir tanesini, örneğin ikinci sayfada 520 numaralıyı verelim. Sicil seç diyorum. Arka plana atıyorum. Bunu bir birime vereceksem birimi seçiyorum. Örneğin dekanlığa vereceğiz. Dekanlığın dekan odasına zimmet listesine gidip bunun zimmet fişini oluştur dediğim anda karşıma çıkan onaysız zimmet fişini onaylıyorum ve dekan odasının ortak kullanımına bu malzemeyi veriyorum. Daha sonra bunu istersem birime istersem ürüne göre arıyorum. Bakalım Asus muydu o? Evet, dekanlığa verilen bilgisayarı buradan bulabiliyorum. İstersem birime göre seçiyorum. Birim, dekanlık ve zimmet sorgulama yaptığımda karşıma dekanlık çıkıyor. Bununla ilgili yapılan bütün zimmet fişi işlemlerimi burada görüyorum. Onaylı zimmet fişlerim burada. Örneğin en son verdiğim zimmete bir bakalım. Evet, dekanlığa dizüstü bilgisayarımı veriyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyelim zimmet arama iadede dekanla, zimmet vermeden tekrardan dekanlığa başka bir zimmet fişiyle başka bir malzeme verelim. Bir fotokopi makinesi verelim oraya.
Bir de yine zimmete vermeden oraya bir lazer yazıcı verelim. Lazer yazıcıya tıkladım. İlgili sicili seçtim. Sicil seç yaparak zimmet listeme attım. Vereceğim birimi seçiyorum. Dekanlık. Hangi odasına vereceğim? Diyelim yine dekan odasına verelim bunu. Zimmet listeme gittim. Varsa seri numarasını girdim. Zimmet fişi oluştur dedikten sonra onaysız zimmet fişleri alanına gidip onaysız olan bu zimmet fişimi onaylayarak zimmetimi tamamladım. Şimdi zimmet arama iade kısmına basalım. Verilen kişiye birime göre zimmet arama. Birimi seçeyim. Dekanlık. Dekanlığın zimmetini sorguladığımda 4 nolu zimmet fişiyle bir dizüstü bilgisayarın, 5 nolu zimmet fişiyle fotokopi makinesinin, 6 nolu zimmet fişiyle lazer yazıcının zimmete verildiğini görüyoruz. Şimdi burada her bir ayrı zimmet fişi olarak yapılmış. Sistemde farklı zamanlarda yapılan zimmetler ayrı ayrı zimmet fişi olarak gözüküyor. Herhangi bir şekilde bir nolu zimmet fişi dekanlığın o dekan odasına yapılmışsa, arkasından bir zimmet aynı odaya yapılmışsa aynı bir nolu zimmet fişinin altına devam etmiyor. Farklı zamanda olduğu için iki numaralı, sonraki yaptığımız 3 numaralı olarak devam ediyor. Bunların genel listesini görmek için rapor almaya basabiliriz. Rapor almaya bastığımızda bize basit bir zimmet listesi verir. Evet, dekanlık odasında dekanlık adlı istek biriminde bulunan zimmetlere ait listeler. Evet, bu genel listeyi verir. Özel liste, diyelim buradaki dekanlığa verdik. 3 tane malı. Dekanlığın hangi odasına? Dekanlık odasına. Bir zimmet fişi daha yapalım arkadaşlar. Bir dizüstü bilgisayar daha verelim. Ancak bu dizüstü bilgisayarı dekan beyin odasına değil de dekan beyin sekreterinin odasına verelim. Zimmet fişi oluştur dedim. Onaysız zimmet fişlerime gittim. Bunu onayladım. Evet arkadaşlar, şimdi zimmet arama iadede verilen kişi birimden birimi seçip dekanlığı seçtiğimde bütün zimmetleri gözükür. Dekanlıkla ilgili oda ayrımı yapmadan rapor almaya bastığımda bütün zimmetin listesini burada görebilirim. 4 tane mal var zimmette. Ancak bunun detay bilgisini nereden görebilirim? Biliyorsunuz önceki ismiyle Demirbaş listesi, şimdiki ismiyle dayanıklı taşınımlar listemizden ayrı ayrı odalardakileri görebiliriz.
Bunlara daha sonraki derslerde anlatacağız ama tekrardan hızlı bir şekilde girelim. Dayanıklı taşınırlar listeme tıklıyorum. Yerleşim birimi olarak dekan odasını seçip rapor göster dediğimde dekan odasındaki 3 tane malzemeyi gösterecek. Ancak sekreter odasını seçtiğimde bir taneyi gösterecek. Yani özelde her bir odanın da listesi alınabildiği gibi zimmet işlemleriyle ilgili kısımda zimmet aramada dekanlık birimine ait bütün malları ise bu görebiliriz. Buradan görebiliriz. Evet, 4 tane. Zimmet fişlerimiz ise burada arkadaşlar. Onaysız zimmet bir fişimiz varsa bu zimmet fişimizi onaylıyoruz. Zimmetle ilgili dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim.